Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hazırsanız dersimize başlayabiliriz. Çocuklar, bildiğiniz gibi bizim 5 duyu organımız ve 5 tane de duyumuz vardı. Görme, işitme, koklama, tad alma ve hissetme. Bugünkü dersimizin konusu sizinle tat alma. Peki biz nasıl tad alıyoruz? Dilimize temas eden yiyeceklerin dilimizin üzerinde bulunan reseptör dediğimiz tomurcuklar sayesinde biz yediğimiz yiyeceklerin tadını algılıyoruz. Peki bizim tadını algıladığımız 4 tane de temel tat var. Tatlı, tuzlu, ekşi ve acı. Ya diyoruz ya aslında dilimizin üzerinde bulunan tomurcuklar sayesinde, reseptörler sayesinde tadı algılıyoruz diye. Şimdi dilimiz yapı olarak tamamen hassas bir organdır. Ama kenarları aslında gövdesine tam ortasına oranla biraz daha hassastır. Ya biz kenarlardan, dilimizin kenarlarından aslında tadın algılayabiliyoruz. Şimdi bizim tat ve lezzet olarak ifade ettiğimiz şey, hani biz bir yemek için çok tatlı, çok lezzetli olmuş diyoruz ya. İşte bunu söyleyebilmemiz için aslında bütün duyularımızın çalışıyor olması, aynı anda çalışıyor olması gerekmektedir. Yani biz bir yiyeceği lezzetli diyebilmemiz için o yiyeceğin sadece tadını almamız yeterli olmayabilir. Peki sadece tadını almamız yeterli olmazsa ne yapmamız gerekiyor? Aslında bizim görme, koklama gibi duyularımız da bir yemeğin lezzetli olduğunu ifade edebilmemize yardımcı olur. Peki nasıl yardımcı olur? Bir yemeğin görüntüsü hoşumuza gittiği zaman biz onu daha fazla, daha iştahlı, daha istekli yemek isteriz, değil mi? Bu da aslında bizim yemeğin tadını almamızda yardımcı olabilir. Peki koku? Koku nerede yardımcı olabilir? Aynı şekilde yemeğin kokusu da bizim böyle karnımızın acıkmasına sebep olabilir. Ama şöyle bir örnekle anlatayım ben size aslında daha rahat anlayabileceğiz durumu. Grip olduk, hasta olduk, nezle olduk, burnumuz tıkandı ve nefes alamıyoruz.
İşte burnumuz tıkandığında biz yiyeceklerin tadını alamıyoruz. Hatırlarsınız değil mi? Hasta olduğumuzda sürekli burnumuz aktığında dilimizin üzerindeki tat alma, hani reseptör tomurcuklar dedik ya. İşte bu tomurcuklar grip olduğumuzda, burnumuz tıkandığında bu görevlerini, işlevlerini yerine getiremiyorlar. Yediğimiz yiyeceklerin tadını algılayamıyoruz. O yüzden de biz yiyecekler bize bazen lezzetli gelemiyor hasta olduğumuzda. İşte bu yüzden bu gibi durumlarda dedik ya bütün duyu organlarımızın, bütün duyularımızın aynı anda çalışıyor olması gerekiyor diye tadı almamız için. İşte böyle durumlarda burnumuz koku almazsa ya da bir yemeği göremezsek bu bizim tadı alıp alamayacağımızı etkiliyor. Peki bizim dilimiz dedik ya tatlı, tuzlu, ekşi, acı gibi dört temel tadımız var diye. Biz dilimizle bu tatları nereden algılayabiliyoruz? Hadi gelin şimdi onları söyleyelim. Dilin arka tarafında, buraya şimdi ben bir resim koyacağım. Dilin arka tarafında mavi renkli olan kısım gördünüz mü? İşte o bölge acı tadını algılıyor. Yanlarda biraz daha böyle ortaya doğru olan sarı renkli bölgede ekşi tadı algılıyor. Dilin kenarları tuzlu tadı algılıyor ve dilimizin uç kısmı ise tatlı tadını algılıyor. Gelin bakalım deneyelim biz de sizle bir bunu. Karabiberi, şekeri, tuzu ve limonu hazırlayın. Yanıma gelin bakalım, bir deney yapalım sizinle. Evet arkadaşlar, hazırladık mı malzemelerimizi? Limon. Suyunu sıkmak zorunda değilsiniz. Annenizden rica ederseniz o sizin için limonu keser. Karabiber, tuz ve şekerim hazır. Şimdi burada sizden istediğim gözlerinizi kapatmanız ve bunları annenizden önünüze karışık koymasını istemeniz. Anneniz bunları önünüze karışık koyduktan sonra böyle parmağınızı batırıp önce birazcık ıslatalım. Birazcık ıslattıktan sonra gözlerimiz kapalı olacak ya. Ve parmağımızı değdiriyoruz. Hangi tadın hangisi olduğunu algılamanızı rica ediyorum. Anlaştık mı? Ben tek tek deniyorum. Ay döktüm. <laughs> Şeker tatlı. Tabii ki de. Şimdi ben limonun tadını çok <laughs> seviyorum. Böyle parmağımı daldıracağım birazcık.
Ekşi. Ay, <laughs> bizim limon biraz fazla ekşiymiş. Karabiber. Acı. <laughs> Ama benimkisinin içine birazcık da şeker döküldüğü için arada tatlılıklar da geliyor. Ama siz şeker dökmeden karabiberin tadına bakarsanız karabiber acı. En son ne kaldı? <laughs> Ay, karabiber çok acıymış. En son ne kaldı? Tuz kaldı. Tuzun da tadına bakıp artık Toprak ile Yaprak kitabımızı alıp gelebiliriz. Evet arkadaşlar, Toprak ile Yaprak kitabımızı aldık mı? Peki yanımızda sarı ve yeşil boyamız var mı? Süpersiniz o zaman. Şimdi Toprak ile Yaprak kitabımın ben öncelikle 20. sayfasını açıyorum. 20. sayfasında arkadaşlar burada bize bazı resimler verilmişler. Bu resimlerde hayvanların, yani tavşanın ve koyunun bazılarında aç, bazılarında tok olduğunun resimleri yapılmış. Şimdi biz tavşan ve koyunun aç olduğu resimleri bulup dairelerini sarıya boyuyoruz. Tok olduğu resimlerde de dairelerini yeşile boyuyoruz. Ben dairelerin yerini gösteriyorum ama hangi resimde aç, hangi resimde tok olduğunu ben söylemiyorum. Siz buluyorsunuz. Anlaştık mı? Süpersiniz. Şimdi 21. sayfaya geçebiliriz. Az önce sizinle bir deney yapmıştık. Deneyde acı, tatlı, ekşi ve tuzluyu öğrenmiştik. Şimdi burada bize acı, tatlı, ekşi ve tuzlu yüz ifadeleri verilmiş. Burada bizden istediği aslında çok basit. Buradaki çocuğun hangi yüz ifadesi varsa buradaki yiyeceği ben yuvarlak içine alıyorum. Anlaştık mı? Acıysa ne yiyince acı hissediyorduk? Onu buluyoruz. Tatlıysa buradan ne yerse tatlıyı hisseder, onu buluyorum. Ekşi de burada ne yerse ekşiyi hisseder, onu buluyorum. En sonda da tuzlu. Buradan hangisini yerse tuzlu hisseder, onu buluyorum. Ve kitabımı kapatıyorum. Bugün hepiniz harikaydınız. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.